Sevgili öğrenciler merhaba. Akademik anlamda başarınızı artırabileceğine ve düşünme becerilerinizi geliştirebileceğini düşündüğüm, aynı zamanda da BİLSEM sınavlarında çıkan şekil katlama sorularına bugün değineceğiz. Şekil katlama sorularını yaparken size tavsiyem, tabii bunları ben PDF sayfası olarak da paylaşacağım linkte. Birkaç tane soruyu yaptıktan sonra, yani iyi bir şekilde dinledikten sonra bu PDF sayfalarını kendiniz yapmaya çalışın. Yapamadığınız sorularda tekrardan videoya dönüp yardım alabilirsiniz. Bu şekilde sizin açınızdan daha faydalı olacaktır. Şimdi hemen birinci soruyla yapmaya başlayalım. Bu tarz sorularda bizden renkli olan kısmı bu kareli ya da dikdörtgen olarak verilmiş zemin üzerine katlamamızı bizden istiyor. Şöyle hemen birinci soruya bakalım. Birinci soruda üçgen bir şekil vermiş, renkli bir şekil vermiş. Bu üçgen olarak verilmiş olan şekli bizden katlamamızı istiyor. Tabi buradan simetri konusundan da yararlanabiliriz. Simetriyi hemen kısaca hatırlayalım. Simetri bir cismin bir doğruya göre eşit uzaklıktaki görüntüsüydü. Yani biz bir cismi tam ortadan ikiye katladığımızda birbirinin eşi oluyorsa biz bu nesnelere simetrik diyorduk. Şimdi bu şekli de sanki ortadan ikiye katlamışlar gibi düşüneceğiz. Yani bir tane simetri doğrusu çizeceğiz ve bu şeklin yarısını diğer bu kare veya dikdörtgen olan şekil üzerinde çizmeye çalışacağız. Simetri doğrumuzu hemen hızlı bir şekilde oluşturalım. Evet, şöyle simetri doğrusu şurası. Çünkü şeklin tam yarısı burası olduğu için şu şekilde simetri doğrumuzu oluşturduk. Şeklimizin yarım olarak verilmiş şeklimizi tamamlayacağız. Evet, şu şekilde şeklimizi tamamladık. Evet, şeklimizin bu şekilde olması gerekiyor. Zaten şuradaki örnekte de bunu bu şekilde vermiş. Alttaki şeklin katlamamızı istiyor bizden. Alttaki şekli katlayalım. Bizim simetri doğrumuz burası. Simetri doğrumuzu çizdik. Bu şeklin aynısını karşı tarafa çizeceğiz. Evet, şeklimiz şu şekilde. Seçeneklerde baktığımızda cevabımız burada B seçeneği oldu. Diğer soruya baktığımızda diğer soruda da yeşil bir kare var. En üstte bu yeşil kareyi katlamış. Yeşil kareyi katlamış. Şurada gördüğümüz gibi bizden dikdörtgen şeklinde verilmiş olan şekli katlamamızı istiyor. Şöyle simetri doğrumuzu yine çizelim.
Şöyle şeklin yarısı burada. Yarısını hemen şöyle şuraya çizeceğiz. Evet, seçeneklere baktığımızda da burada cevabımız E olmuş oldu. Aslında şekil katlama etkinliğini çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ama tabii bu birinci etkinliğimiz olduğu için birinci etkinliğimizde biraz sorularımız kolay. Biraz daha karmaşık soruları da çözeceğiz. Bir tane daha basit bakalım. Şu şekilde baktığımızda üçüncü sorumuzda şu şekilde bu sefer sağlı sollu iki tane parça verdi. Bu iki tane parçayı kareli zemin üzerinde katlamamızı istiyor bizden. Zaten birincisi şekilde katlamış şu şekilde. Bizden bu sefer altta daire şeklinde verilmiş olan şekilleri katlamamızı istiyor. Tabi tam daire değil. Şöyle hemen yine şeklin tam bittiği noktayı simetri doğrumu yerleştirdim. Ve şekli çizeceğim. Tabi bunu çizebilir miyim? Hemen şöyle çizelim. Evet, şöyle bir daire çizeceğiz. Yine aynı şekilde de burada bir tane şöyle daire çizeceğiz. Evet, tam olmadı şeklim ama baktığımızda mesela E'de dairenin tamamı göründüğü için altta E seçeneği olamaz. E'yi eledim. D'de her ikisi de sol tarafta olduğu için elendi. B'de B'nin hiçbir alakası yok zaten dairelerle. Ve aynı şekilde A'da yanlış. Birisi üstteki sağda olduğu için burada cevabımız C seçeneği oluyor. Dördüncü soruya da bakıp ondan sonra biraz daha zor sorularla devam edelim. Dördüncü soruda iki tane dikdörtgensel zemin var. Bu zeminleri içe doğru katlamış. Tabi içe doğru katladığı için şurada bulunan beyaz kısımda biraz azalmış. Burada biz bu sefer bizim dikdörtgenlerimiz biraz daha büyük. Bunları içe doğru katlayacağız. İçe doğru katladığımızda ortada oluşan çizginin şu şekilde olması gerekiyor. Yani yarıya kadar geldi. Evet, bakalım. A seçeneğinde zeminlerimiz, renkli zeminlerimiz çok dar olduğu için elendi. B'de yukarıdan aşağı bir katlama yapmış. C'de çapraz bir katlama var. Aynı şekilde baktığımızda E'de tamamen bu katlama kısımları yok. Uçlar görünmüyor. Bundan dolayı cevabımız D seçeneği olacak. Biraz daha zor bir etkinliğe geçelim. Şöyle başka bir etkinliğe bakalım.
Toplam 4 tane sayfamız var ve bu 4 sayfada da etkinlikler var. Bu etkinlikleri indirip yapabilirsiniz. Bu etkinlikleri yapıp takıldığınız sorularda videoya dönebilirsiniz. Evet, yine üstteki şekli kendisi yapmış. Zaten çizmiş üstteki şekli. Biz alttaki kareli zemin üzerinde bu renkli kısımları katlayacağız. Birinciyi katlayalım. Evet, birinciyi katladık. Bu şekilde ikinciyi de katladık. Üçüncü katlamayı yaptık ve bu da dördüncü katlama. Yani 4 tane katımızın olması gerekiyor. Şu şekilde. B seçeneği 2 tane kat olduğu için elendi. C de aynı şekilde. D'de 3 tane var. E seçeneğindeki katlamaların bizim şeklimizle bir alakası olmadığı için gitti. Evet, burada cevabımız A seçeneği oldu. İkinci soruya baktığımızda, ikinci soruda farklı iki tane şekil var. Bir L şeklinde var. Evet, bir de dikdörtgen şeklinde bir şeklimiz var. Bunları katlayalım. Birinciyi şöyle katladığımızda şöyle yukarıdan aşağı bir şekil oluşacak. Şimdi hemen C'yi eledik, D'yi de eledik ve E'yi de eledik. Bunların bizim şeklimizle alakası yok. Diğerinde de ters L oluşacak. Yani şöyle bir şekil oluşması gerekiyor. Şöyle ters L oluşacak. Evet, şöyle bakalım. Ters L, A seçeneği gitti. Ve zaten geriye B seçeneği kaldı. Bu şekilde. Evet, diğer kağıdımıza geçelim. Üçüncü kağıdımızda soruların tamamını çözmüyorum. Birazını siz yapın diye. Dediğim gibi şekil katlama soruları BİLSEM sınavlarında da çıkıyor. Evet, bizden istenen 3 tane şekli katlamamız. Burada birinci soruda 3 tane şekli bunu şu şekilde katladığımızda hemen şuradan şöyle bir şekil oluşacak solda. Bakalım buradan eleyebileceğimiz şık var mı? Evet, C'yi eledik. Aynı şekilde D'yi de eleyebiliriz. D'nin de şeklimizle alakası yok. Evet, E'yi de eledik. Bakalım buradan yukarıdan aşağı ve şöyle yukarıya doğru bir şekil oluşacak. Evet, baktığımızda A seçeneği aşağıdan yukarıya olduğu için elendi. Burada cevabımız B seçeneği oldu. Evet, bu soruda ikinci sorudayız bu kağıtta da. Burada da 4 tane şeklimiz var. Bu 4 tane şeklimizi Katlayacağız. İki tane turuncu var ve sağlı sollu yine aynı şekilde şekillerimiz var. Ve burada çarpıyı tamamlayacağız gibi görünüyor. Evet, çarpı işaretini tam ortadan ayırmış gibi yarısını alacağız. Şimdi B seçeneğini eledik. Çünkü turuncu kısım üstte olması gerekirken sağlı sollu bir şekilde yapmış. C'yi de eledik. C'nin de şeklimizde bir alakası yok. Evet. Şekli hatta çizebiliriz şu şekilde. Tam çizebilir miyim? Evet, ortaya doğru gidiyor. Bu şekilde ve şurada birleşecek. Şöyle bir şekil olması gerekiyor. A seçeneği de zaten eleniyor. A seçeneği elendi. Evet, burada baktığımızda D'de oluşan şekillerde de tam uç kısımları burada göründüğü için D seçeneğini de eleyeceğiz. Çünkü bu şekilde keskin bir ucu yok. Aynısını çizmeye çalışacağız. Bundan dolayı cevabımız E seçeneği oluyor. Bu soruda da üçüncü şeklimize bakalım. Üçüncü şekilde biraz daha farklı. Bu sefer zannedersem döndürme var. Evet, bakın birincide şekli içeriye katlıyor. Birincide vermiş olduğu şekli şu şekilde ikincide katlıyor ve sonra saat yönünde, yani şu şekilde bir döndürme işlemi gerçekleştirmiş. Biz aynısını yapalım. Evet, burada zaten bize katlamayı vermiş ikinci şekilde. Biz bunu saat yönünde şu şekilde, evet, soldan sağa doğru döndüreceğiz. Yani bizim bu mor kısımlar sağda ve solda olacak. A seçeneği gitti. B de gitti. Evet, herhangi bir şekil değişikliği olmuyor. Bundan dolayı C de gitti. Çünkü C yukarıdaki ortadaki dairesel bölgeyle tamamen birleştirmiş. E seçeneği de olamaz ve bundan dolayı cevabımız D seçeneği oldu. Evet, diğer soruda da bakın hem şekil katlama hem de şekli döndürme soruları bu sefer iç içe geldi. Şekli katladı. Burada şekli ikincisinde katlıyor. Sonra yine saat yönünde döndürüyor. Şu şekilde saat yönünde döndürüyor. Biz de burada şeklimizi saat yönünde döndüreceğiz. Üçüncü karede şu şekilde saat yönünde döndüreceğiz. Evet, baktığımda Saat yönünde döndürdüğümde şu şeklimin benim şu sol kısımda olan şeklin şurada üst kısımda olması gerekiyor. Şurada olması gerekiyor. Buna dikkat edeceğim. Bundan dolayı A seçeneği gitti. Çünkü bunu silip tekrardan yaparsam o turuncu kısmın, bakın burada göstermiş olduğum şu kısım. Evet, şöyle bir şekil olması gerekiyor. Şurada şöyle bir şey tam çizemedim. Hatta çizgiyle göstereyim. Evet, şöyle. Evet, şöyle bir şekil olması gerekiyor. Bundan dolayı A seçeneği gitti. B de gidiyor. B'de de evet, C'nin şeklimizle bir alakası yok. Hiç şekil değişikliği yapmadan döndürmemiz gerekiyordu şekli. Baktığımda E seçeneğinde de benim çizdiğim şekil gibi bir şekil yok. Bundan dolayı cevabımız D seçeneği oluyor. Evet, burada şekilleri üçüncüsünde bu sefer döndürdü. Son sayfamıza bakalım. Videonun çok uzun olmaması için biraz hızlı bir şekilde gidiyorum. Evet, son baktığımızda bunda da şekil katlamalar var. Alta doğru baktığımda döndürme var mı? Döndürme yok. Evet, sadece bir sayfamızda döndürme vardı. Bunda da yine aynı şekilde şekilleri tamamlıyor. Yarım olarak verilmiş şekilleri tamamlıyor. Birinci soruyu yapalım. Birinci soruyu çizgilerle yapabilirsek. Evet, şöyle şekilde aynısını çizmeye çalışacağız. Evet, şöyle. Tam denk getiremedim soluna. Evet, alttakini yapıyorum. Şu şekilde içeride iki tane şekil oluşmuş olması gerekiyor. Baktığımda burada cevabımız B seçeneği oluyor. Evet, burada da cevabımız B seçeneği. Dediğim gibi etkinliği birkaç tane soruyu dinledikten sonra kendiniz yapıp takıldığınız yerlerden videodan yardım alabilirsiniz.